Ağız ve diş sağlığımızı etkileyen unsurlardan bir tanesi de dişlerimizin etrafında yer alan e, kasların dişlerle olan bağlantılarıdır. Dudak kasları dişlerin e, tam ön iki dişimizin tam üst tarafında yer alırlar. Eğer bu kas e, aşağıda ve iki dişin ortasında yer aldığında özellikle dokuz on iki yaş arasındaki çocukların dişlerin arasının kapanmasına engel olurlar. Bu dönemde yapılan müdahale ile ortodontik tedaviye gerek duymadan dişlerin arası kapanabilir. Alt tarafta yer alan, yani alt dudağımızı e, dişlerin olduğu bölgeye bağlayan kas bağlantıları eğer çok yukarıda yer alırlarsa ileriki dönemlerde kırklı yaşlarda, otuzlu yaşlarda, ileriki dönemlerde diş eti çekilmesine neden olurlar. Bu nedenle bu kas bağlantıları yapılan müdahale o bölgede e, istenmeyen, tamamen kasın oluşturduğu hareketlerle meydana gelen diş eti çekilmelerinin de ortadan kalkmasını sağlar. Dil kasları da e, kocaman bir açıp dil kasları da bu şekilde dişlerimizin, alt dişlerimizin arkasında yer alır ve bu kas bağlantısının kısa olduğu durumlarda e, onlar da konuşma esnasında yaptıkları baskıyla alt dişlerin iç kısımlarında diş eti çekilmelerini, hatta e, ilkokula giden çocuklarda yedi yaşında, sekiz yaşında çok netlikle tespit edilir, R seslerinin çıkmamasına sebep olur. Bu dönemde yapılan küçük müdahalelerle hem ağız diş sağlığı hem de konuşmadaki kayıplar ortadan e, kaldırılabilir. Kas bağlantısına yapılan müdahaleler e, günümüzde en popüler olan teknikler lazerli e, tekniklerdir. Lazerli genellikle e, hastaların e, beklentileri ağrısız, sızısız tedavilerdir. Lazer bu konforu sağlamakta hastalara ve hekimlere yardımcı olur.